Siyah noktalar halinde görünenler de bakterilerdir. İyi de virüsler nerede derseniz onlar o kadar ufaktırlar ki böyle bir yöntemle görünmezler. Virüsleri gözle görebilmek için son derece gelişmiş bir mikroskoba ve tek bir virüs gözle görülemeyeceği için özel bir teknikle bir araya getirilmiş trilyonlarca virüse ihtiyaç vardır. Virüsler giderek kristaller oluşturmaya başlar. Her bir kristal trilyonlarca virüsün bir araya gelmesinden oluşur. Kristallerin görünümü incelenerek virüsün görünümü hakkında bilgi sahibi olunur. Bu kristaller bir tüp içine konularak makineye yerleştirilir. Bu şekilde zor da olsa görülebilir hale gelen kristaller üzerinde yapılan çalışmalar sonucu üç boyutlu bir çizim elde edilir. Bilim adamları bu çizimden elde ettikleri kimyasal bulgulara biraz da sezgilerini ekleyerek model bir virüs parçası yaratmışlardır. Virüslerin bitki ve hayvanları da etkilediği bilinir.
Ee,
Bitki virüsleri içinde bin sekiz yüz doksan yılından beri tanınan
gördüğünüz gibi yani şu anda <laughs> hiçbir virüs görüntülenemez. Böyle salak, sahte, kafalarına göre bir görüntü oluştururlar. Yani gerçek bilimi dediğimiz, yani deneysel, elle tutulur bilimi incelediğimiz zaman bize sunulan bilimin ne kadar sahte olduğunu da görüyoruz. Hele bu test kitlerinin ne kadar e, geçerli olduğunu da artık sizin düşüncenize bırakıyorum.